Antalya'nın Aksu ilçesinde 5 yıldızlı bir otelin sahilinde erkek cesedi bulundu. Son 5 günde Antalya sahillerinde bulunan ceset sayısı 6 oldu. Benzer durumlar Hatay ve İstanbul'da da görüldü.
Erkek erkek.
Antalya Merkez Aksu ilçesinde bir otelin sahilinde kimliği belirsiz bir erkek cesedi bulundu. Otel çalışanlarının bulduğu ceset için bölgeye gelen polis ekipleri uzun süre suda kaldığını tespit etti. Ceset kimlik tespiti için Antalya Adli Tıp Kurumu'na sevk edildi. Bu 5 günde Antalya sahillerinde bulunan 6. cansız beden oldu. 17 Ocak'ta da Alanya ve Manavgat sahillerinde biri çocuk iki ceset bulunmuştu. Ardından Manavgat'ta iki erkek, Serik'te bir kadının cansız bedeni ortaya çıktı. Antalya'da son bir hafta içinde bulunan cansız beden sayısı son bulunanla birlikte 6'ya ulaştı. Cansız bedenlerin bazı uzuvlarının eksik olduğu tespit edildi. Bir bölümünün batan kaçak göçmen teknesinde hayatını kaybedenlere ait olduğu söyleniyor. Ancak kesin sonuç henüz belli değil. Serik ilçesinde işlenen kadın cansız bedenin üzerindeki elbiseler 17 gün önce kaybolan Merve Şevval Elmas'ın elbiseleriyle benzerlik gösterdi. Bedenin Merve Şevval Elmas'a ait olma ihtimali üzerine ailesinden DNA örneği alınmasına karar verildi. Şüpheli cansız beden bulunmasına dair tek örnek Antalya'da da değil, son günlerde Hatay ve İstanbul'da da cansız bedenler tespit edilmişti. Hatay Reyhanlı ilçesi su kanalında bir hafta içinde 3 cansız beden bulundu. Jandarma ekipleri olayla ilgili inceleme başlattı. 18 Ocak tarihinde de İstanbul Avcılar sahilinde bir erkek cesedi bulunmuştu. Cesedin yabancı uyruklu 24 yaşındaki Maher Elvardis'e ait olduğu tespit edilmişti. Kimliği belirsiz cansız bedenler için yetkililerden henüz bir açıklama gelmedi.
İstanbul'da saç operasyonu 100 kilogram insan saçı yurt dışından Türkiye'ye sokulduğunu belirleyen jandarma ekipleri Esenyurt'taki bir depoya baskın yaptı. Yabancı uyruklu iki şüpheli gözaltına alındı. Protez saç yapımında kullanılacak saçlara el konuldu.
Yurt dışından kaçak yollarla getirilmiş
İstanbul'da düzenlenen kaçakçılık operasyonunda 100 kilo insan saçı ele geçirildi.
saç yapımında kullanılan materyaller,
Yasa dışı yollarla Türkiye'ye sokulan insan saçının bulunduğu operasyonda iki kişi gözaltına alındı.
şahsın Türkiye'de kullanmış olduğu kendine ait, iş yerine ait mührü, saç yapımında kullanılan materyaller.
Operasyonu İstanbul İl Jandarma Komutanlığı düzenledi. Yabancı uyruklu HG ve EH'nin yurt dışından temin ettiği insan saçını Esenyurt'taki bir laboratuvarda protez saça dönüştürdüğü belirlendi.
Yurt dışından kaçak yollara getirilmiş canlı saçlar tartılıyor.
Operasyonda 100 kilo insan saçı ile birlikte suçtan elde edildiği değerlendirilen 20 bin dolar ele geçirildi. Bir internet sitesi üzerinden yasal saç tasarım merkezi imajı oluşturuldu.